Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine soru çözümü yapacağız. Sorularla öğreniyorum'un ikinci e, videosundayız. Hemen vakit geçirmeden sorularımıza geçelim. Birinci sorumuz. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi yükseklik anlamında gabari sınırlamasının olduğunu bildirir? Arkadaşlar, e, gabari sınırlamasından bahsetmiş ve dikkat ettiysek yükseklik anlamındaki gabari sınırlamasını sormuş. E, dingil başına altı ton yasağı getiren levha. E, yanlarda oklar var dikkat ettiysek genişlik gabarisidir arkadaşlar. D şıkkı uzunluk. C şıkkı ise dikkat ettiysek yukarılarda, yukarıda ve aşağıda ok işaretleri var. Bu da yükseklik gabarisidir. Cevabımız C şıkkı olacak. Bir diğer sorumuz. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Şeklimize baktığımız zaman iki araç figürü görüyoruz. Arasında da bir yetmiş metre e, ibaresi var. Bu levha öndeki aracı yetmiş metre daha yakın takip edemeyeceğimizi bildiren levhadır arkadaşlar. Şıkkımızda da hemen bu cümleyi arayalım. A. yetmiş metreden sonra yolun daralacağını, cevabımız bu olmuyor. B. yetmiş metreden sonra park alanı olduğunu. C. Saatteki hızın yetmiş kilometre geçmeyeceğini. D. Takip mesafesinin yetmiş metreden az olamayacağını. Cevabımız D şıkkı oldu. Üçüncü sorumuza bakalım. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerin hangisini bildirir? Şeklimize baktığımızda arkadaşlar ne görüyoruz? Kırmızı üçgen çerçeve içerisinde bir kavşak işareti görüyoruz. Bu biraz çarpıyı andırıyor gerçi ama kavşağı ifade eden bir işarettir bu. Kırmızı üçgenler tehlike uyarı işaretleridir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Tehlike uyarı işaretlerinde hızımızı azaltmamız gerekir. Öndeki aracı sollamamamız gerekir. Ve tehlike uyarı işaretleri bize yolun ilerisinde karşılaşacağımız durumu bir bakıma bize bilgisini verir, uyarısını yapar arkadaşlar. Baktığımızda şıklarımıza dönel kavşağa yaklaşıldığını, evet kavşak e, levhası, ileride kavşakla karşılaşacağımızı söyleyen levha ama arkadaşlar dönel kavşak levhası e, yuvarlak oklar e, şeklinde olur. Yani okların böyle yuvarlatılmış şekliyle olur. Burada ise bir çarpı gibi olduğu için herhangi bir e, işaretlemenin olmadığı bir kavşaktan bahsediyor. Yani kontrolsüz kavşaktan bahsediyor. B şıkkı da zaten bunu bize söylüyor. Kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını söylemiş. Cevabımız B şıkkı olacak. Diğer şıklara bir bakalım. Demiryolu geçidine yaklaşıldığını, Demiryolu geçidine yaklaşıldığı levhası iki tiptir arkadaşlar. Kontrollü olan ve kontrolsüz olan. Kontrollü olan e, levhada arkadaşlar çit resmi görürsünüz. Kontrolsüz demiryolu yaklaşımında ise arkadaşlar bu arada tren resmi görürsünüz. D. Ana yol tali yol kavşağına yaklaşıldığını, ana yol tali yol kavşağı arkadaşlar e, dediğimizde bunun levhası da e, bir yukarıya doğru ok işareti ve sağında solunda e, tali yolları belirten e, küçük çıkıntılar vardır. E, cevabımız B şıkkı demiş idik. Dördüncü sorumuz. Taşıt yolu veya park alanının kaplama üzerinde çizilen şekildeki sembolün anlamı nedir diye sorulmuş bize. Arkadaşlar engelli işaretini görüyoruz hemen sağımızda, sorunun sağında. Bu engeller için e, park yeri ifadesidir arkadaşlar. A. Özürlü sürücüler için park yeri. Cevabımız hemen A şıkkında çıktı. Diğer şıklara da hemen hızlıca bakalım. B. Özürlü sürücüler çıkabilir. Böyle bir levha yok. Özürlü taşıtı giremez. Böyle bir levha da yok arkadaşlar. Özürlü sürücü yolu. Böyle bir yol da yok arkadaşlar. Cevap A şıkkı oldu. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi bir yasaklama veya sınırlama belirtir? Hemen hatırlayalım. Üçgen çerçeveler arkadaşlar, kırmızı üçgen çerçeveler tehlike uyarı levhasıdır. Kırmızı çember olanlar bir yasaklama getirir. Siyah olanlar yasaklamayı kaldırır. Genel olarak mavi olan çemberler, daireler ise arkadaşlar mecburi yön e, ifadelerini belirtir bize. Burada bir yasaklama veya sınırlama getirdiği e, cümlesine baktık ve hemen görselden yola çıkarak B şıkkının cevabımız olduğunu gördük. Tabi levhaların ne anlama geldiğini, yani adını bilmek, ne ifade ettiğini bilmek en doğru çözüm yoludur arkadaşlar. Ancak pratik olarak da bu şekilde soruları çözebiliriz. E, taşıt trafiğine kapalı bir yolu ifade ediyor. B şıkkı bir yasaklama getiriyor. Yani taşıtların giremeyeceğini söyleyen bir levha arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım. Şekildeki park etme yasaktır levhasının altına ilave edilen resimli levha sürücü, sürücüye neyi bildirir? Evet, park etmek yasaktır levhanın arkasında ne görüyoruz? Bir kurtarıcı tarafından bir arabanın e, çekildiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu şu demektir. Bu park bölgesine aracınızı park ederseniz aracınız buradan çekilir manasında bir uyarıdır. Bir e, uyarı panelidir arkadaşlar bu. E, doğal olarak biz de hemen bu cevabı arayacağız şıklarımızda. Yol yardımını, B. Aracın servise götürüleceğini, C. Park yapan aracın çekileceğini. Cevabımız C şıkkı çıktı. D. Sadece arızalı, arızalı araçların çekileceğini. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar.
Yedinci sorumuza bakıyoruz. Şekildeki trafik tanzim işaretine göre hangi numaralı araçlar geçme yasağına uymamıştır? Şekilde soruya baktık. Şekilde sorumuzda bir de levha görüyoruz arkadaşlar. Bir yasaklama getiren levha. E, levhaya dikkat ettiğimizde kamyonlar için sollama yasağının getirdiğini söylüyor bu levha arkadaşlar. E, resmimizde de görselimizde de üç numarayla işaretlenmiş olan kamyonun dört numaralı aracı solladığını görüyoruz. Oysa levha kamyonlar için bir sollama yasağı getirmiş. O yüzden üç burada e, yasağa uymamıştır. iki numaralı araç arkadaşlar kamyon olmadığı için e, sollama yapabilir. Ona bir yasaklama getirilmemiştir. Burada uymayan sadece üç numaradır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. sekizinci sorumuz. Şekildeki park etme bilgi işaretine göre hangi numaralı araçlar yanlış park etmiştir? Şeklimizdeki e, park etme bilgi işaretine baktığımızda e, buraya araçların park yapılırken yola paralel bir şekilde park yapması gerektiğini bilgisini veriyor. Ve şekildeki resime uyan park etmiş araç üç numaralı araçtır arkadaşlar. Oysa bir ve iki numaralı araçlar e, yola dikine park etmiş. Oysa paralel parkı e, tarif ediyor bilgi işareti. Cevabımıza göre yanlış park etmiş olan araçlar bir ve iki numara olup B şıkkı cevabımız olmakta. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi köprü yaklaşımı levhasıdır diye sorulmuş arkadaşlar. Ee, baktığımızda e, köprü yaklaşım levhası e, dediğimde arkadaşlar siyah bantlı olanlar hemen gözünüz önüne gelsin. E, B şıkkındaki kırmızı çizgili olanlar e, hemzemin geçide yaklaşımı ifade etmektedir. E, A şıkkı e, tehlikeli e, yönleri, virajları bildiren, e, özellikle e, bariyer başlangıçlarına koyarak e, sürücüleri bu noktada tehlikelerden uyaran bir levhadır. C şıkkı ise arkadaşlar kontrollü demir yoluna yaklaşıldığını ifade etmektedir. Köprü başı yaklaşım levhaları, köprü başını ifade eden, e, sınırlarını bize gösteren levha D şıkkındaki e, siyah bantlı levhadır arkadaşlar. onuncu soru. Aralıklarla yanıp sönen kırmızı ışık aşağıdaki trafik işaretlerinin hangisi ile aynı anlamdadır? E, aralıkla yanıp sönen kırmızı ışık ki fasılalı e, ışık diye de geçiyor. Fasılalı e, kırmızı ışık ve fasılalı sarı ışık diye iki tane bunlar arkadaşlar. Kırmızı ışığı sormuş bize. E, kırmızı ışık arkadaşlar dur levhasıyla aynı anlama gelmektedir.
E, fazlalığına yanıp sönen sarı ışık ise arkadaşlar yol ver levhası ile aynı anlama gelmektedir. Burada kırmızı ışığı sorduğu için cevabımız A şıkkı oluyor. C ve D şıklarını da ifade edecek olursak, ne olduğunu hatırlayacak olursak C şıkkı arkadaşlar e, bu yönden e, taşıtların bu yola giremeyeceğini söyleyen, girişi olmayan yol manasında olan bir levha. D şıkkı ise arkadaşlar motosiklet hariç motorlu taşıtların giremeyeceğini söyleyen levhadır arkadaşlar. B şıkkı da yol ver levhası. Cevabımız A şıkkı demiş idik ve on birinci soruya geçelim. Şekildeki karayolu üzerine çizilmiş yatay işaretlemelere göre bir numaralı araç sürücüsü nasıl davranmalıdır? Hmm, baktık e, şeritlerin üzerinde yatay işaretlemeler var arkadaşlar. Bu yatay işaretlemelerde en soldaki e, gördüğünüz gibi e, gelen trafik diyebileceğimiz e, trafiğe ayrılmış. E, bir numaranın bulunduğu şeritteki e, yatay işaretleme bak baktığımızda sağa doğru ok işaretinin kıvrıldığını görüyoruz. İki numaralı aracın bulunduğu şeritte de ileriye doğru düz, dev düz devam eden bir e, yatay işaretleme var. Şimdi bize bir numaralı aracı sormuş ve ne diyor bu e, ok işareti? Yani bulunan, bulunan şeridin ileride iki numaralı aracın bulunduğu şeritle birleşeceğini, yani bir şerit e, sonu, şerit e, ilave şerit sonunun işaretidir. Yatay işaretlemesidir arkadaşlar. Doğal olarak bu araç ne yapacak? E, hızını azaltması gerekiyor ve e, hızını azaltıp kontrollü bir şekilde iki numaranın bulunduğu şeride geçmesi gerekiyor. Baktığımız zaman ışıklarımıza en sol şeride geçmeli. En sol şeride geçemez arkadaşlar. Zaten e, baktığınız zaman e, yol çizgilerinde devamlı çizgi var arkadaşlar. E, devamlı çizginin olduğu taraftaki araçlar şerit değiştiremez. Yavaşlamalı, sağ şeride girmeli. Evet, yavaşlamalı ve kontrollü bir şekilde sağ şeride geçmelidir. Bunu zaten söylemiştik. Cevabımız B şıkkı çıkacak. Diğer şıklara bir bakalım. C hızlanmalı, bulunduğu şeritte devam etmeli. Bulunduğu şeritte devam edemez. Çünkü bu şerit arkadaşlar ileride sağ şeride eklenecek çünkü. Bu şerit kapatılacak. D iki numaralı aracı uyararak yavaşlamasını sağlamalı. Hayır, iki numaralı araç zaten ön taraftadır ve iki numaralı araç yoluna devam edecek. Biz yavaşlayacağız. Yani bir numaralı araç yavaşlayacak ve müsait olduğunda sağ şeride girecek. Cevabımız B şıkkı oldu.
on ikinci sorumuz. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerin hangisini bildirir? Bakalım yine bir tehlike uyarı levhası arkadaşlar. Ee, bir eğim levhasıdır. Bu levha iki tane ikiz levha diyebileceğimiz tarzda bir levha arkadaşlar. Ee, biri tehlikeli iniş e, eğimini ifade ederken bir diğeri ise e, tehlikeli eğim çıkışı ifade etmektedir. E, şıklarda genellikle iki cümle aynı anda olmuyor. Yani tehlikeli iniş eğim ile tehlikeli çıkış eğim e, işte e, soruda iki ayrı şıklarda yazılmıyor. Ve genellikle bir tanesi yazılıyor. Bu yüzden kolay bir soruya dönüşüyor arkadaşlar. E, hemen bakalım bu cümleyi bulabilecek miyiz? C şıkkına baktığımızda tehlikeli iniş eğilimli bir kesime yaklaşılır. Evet, tehlike uyarı işaretleri bize e, ileride karşılaşacağımız tehlikeyi bildiriyordu bize arkadaşlar. Bunun uyarısını yapıyordu. Az önce de bunu belirtmiştim. Burada da tehlikeli iniş eğimli bir kesime yaklaşıldığını söylüyor. Şayet diğer bir şık, mesela D şıkkı tehlikeli inni, e, çıkış eğimli bir kesime yaklaşıldı diye bir cümle olsaydı, yani hem C hem D şıkkı eğimli levhasını ifade eden, biri iniş biri çıkışı ifade eden olsaydı soruyu nasıl çözecektik? Arkadaşlar e, iniş olanlarda yüzde on ibaresi e, şu siyahlığın üst tarafındadır. Yani yukarıda köşededir. Tehlikeli çıkış eğimli dediğinde ise arkadaşlar yüzde on aşağıdır. Yani yüzde onu bir araç olarak düşünün. Bu aracın aşağı doğru inmeye hazırlandığını. E, çıkışta ise yüzde on aşağıda bulunuyor ve onun sanki eğimden yukarı çıkmaya hazırlandığını gibi düşünürseniz bu da size küçük bir tüyo olabilir. on üçüncü soruya geçiyorum. Kavşaklara yaklaşırken yol üzerine çizilmiş şekildeki oklar sürücülere neyi bildirir? Ee, arkadaşlar şeritlerin üzerinde bulunan bu oklar o şeridin hangi yönde devam ettiğini bize bildirir. Yani aracın seyri yönünü bize ifade eder. Mesela sol şeritte hem ileriye doğru hem de sola doğru bir kıvrık ok var arkadaşlar. Ee, burada da göreceğiniz gibi. Bu ne demek? Bu şeridin hem ileriye seyir için, ileriye sürüş için hem de sol dönüşler için kullanıldığını, orta şeridin sadece ileriye sürüşler için, seyir için kullanıldığını, sağ şeridin ise sağa dönüşler için kullanıldığını söylüyor. Sadece sağa dönüşler için kullanıldığını söylüyor. Buradan yola çıkarak B şıkkına bakacak olursak, seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiğini bize bildiriyor. Cevabımız B şıkkı oluyor. on dördüncü sorumuz. on dördüncü soruya baktığımızda trafik görevlisinin bir işareti var. E, elinde dikkat ettiyseniz bir ışıklı cihaz var. E, yani gece işareti oluyor arkadaşlar ışıklı cihaz olduğunda sorularda.
Trafik görevlisinin geceleyin ışıklı işaret çubuğunu şekildeki gibi hareket ettirmesinin sürücü için ne anlama geldiğini sormuş bize. Arkadaşlar trafik polisi e, kolunu dirsekten kırıp az bir açıyla kenara doğru açıp tekrar göğsüne doğru çekip bu şekilde bir harekette bulunuyorsa bu hareket dur işaretidir. E, buna benzeyen bir e, işaret daha var arkadaşlar. Onunla bazen karıştırılabilmekte. O da geç işaretidir arkadaşlar. O geç işaretinde e, ki şöyle hemen onu da ben buraya eklemiştim. O işareti arkadaşlar polis kolunu dirsekten kırmaz da tam böyle kenara doğru açar ve yine göğsüne doğru kapatır. Bu şekilde bir hareket yapar. E, bu geç hareketidir. Yani kolunu tam açtığı e, şekil geç hareketidir. Dirsekten kırık olan hareketi ise dur işaretidir. Arkadaşlar geceleyin elinde e, bir ışıklı cihaz olduğu zaman bu şekilde polis e, işaret vermektedir. on beşinci soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi yandan rüzgar işaretidir? Arkadaşlar e, hemen levhaları okuyalım ve e, cevabımızı da bulalım. A. E, alçak uçuş levhasıdır. Yani e, havalimanının bulunduğu bölgelerde olur. Yani uçakların e, iniş ve kalkışlarda alçak uçuş yaptıklarından bahseder. Sürücüleri için sürücüleri de bu noktada uyarır. C şıkkı sağdan daralan yol levhasıdır arkadaşlar. D şıkkı ise e, gevşek zemini ifade eden e, bir levhadır. Yandan rüzgarı ifade eden ise arkadaşlar şöyle direğe takılmış bir e, balonlu ifade eden bir e, görseldir. Bu bölgelerde e, yandan rüzgarın şiddetli olduğunu ve sürüşü etkileyebileceğini e, ifade etmek için sürücüyü uyarmak için bu levha kullanılmaktadır arkadaşlar. on altıncı sorumuz. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi tali yolda bulunur denmiş. Arkadaşlar e, tali yol neydi? Bağlandığı yola göre trafik yoğunluğunun az olduğu ve yine trafik işaretlenince o yolun tali yol olduğunun bildirildiği yollara biz tali yol adı veriyorduk. Ee, ana yol üzerinde arkadaşlar ana yol tali yol bağlantı levhaları bulunur ve ana yolda e, kendisine bağlanan yollara göre trafik yoğunluğunun daha fazla olduğu e, ve yine levhalarla bu yolun ana yol olduğunu bildiren levhaların bulunduğu yola biz ana yol diyoruz. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz üç şık birbirine çok benziyor. Bu yüzden bu üç şıkta cevabımız olmayacak. Çünkü bunun üçü de ana yolda bulunur. Bunların hepsi ana yol, tali yol, bağlantı e, levhalarıdır. E, kesişim levhalarıdır arkadaşlar. Oysa tali yoldan ana yola geç, girecek olan sürücü dur levhasını görür, durur ve ana yol müsait ise ondan sonra ana yola katılır. Cevabımız D şıkkı olacak.
on yedinci sorumuza bakalım. Şekildeki devamlı yol çizgisi sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? Arkadaşlar devamlı yol çizgisi öndeki aracı sollayamayacağımızı bilir. Ve genellikle görüşün kısıtlı olduğu noktalarda arkadaşlar, işte virajlarda, e, tepe üstleri yaklaşımlarında bu e, devamlı e, düz çizgi kullanılır arkadaşlar. E, doğal olarak bu çizgi bize neyi bildirecektir? Bu bir, bir çizgi bize öndeki aracı sollamamamız, geçmemiz gerektiğini bildirecektir. Cevabımız e, A şıkkı olmakta. Öndeki araçların geçilemeyeceğini bildiriyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuz on sekizinci soru. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisinin bulunduğu yola motosiklet girebilir denmiş arkadaşlar. Hemen levhalarımızı okuyalım, anlamlarını e, belirtelim ve cevap da kendinden ortaya çıksın. A ne demiş? Bakalım şeklimiz içerisinde motosiklet resmi var, otomobil resmi var, bir de e, at arabası resmi var arkadaşlar. Üzerine bant var, yuvarlak çember bir e, kırmızı bir çember içerisine alınmış. Arkadaşlar bu ne demek? Motorlu motorsuz taşıt giremez demek bu yola. E, B şıkkı taşıt trafiğine kapalı yol demek arkadaşlar. Yani yayalara ayrılmış yol manasındadır. E, doğal olarak taşıt giremediğine göre e, motosiklet de giremez. D şıkkına bakalım önce. E, direkt motosiklet resmini görüyorsunuz. E, kırmızı çemberler e, yasaklama getiriyordu. Doğal olarak motosiklet giremez manasındadır. Oysa bize motosiklet girebilir soruyor. C şıkkına baktığımızda bir otomobil resmi var. Yine kırmızı çember içerisinde yine bir yasaklama getiren levha. Ancak bu levha ne demek? Onu da hemen söyleyelim. Motosiklet hariç motorlu taşıt giremez demek. Yani C şıkkında motosikletlerin girebileceğini söylemekte. Cevabımız C şıkkı olacak. on dokuzuncu sorumuz. Şekildeki yol bölümünde görülen trafik işaret levhası sürücüye aşağıdakilerin hangisini bildirir? Dikkat ettiysek görselimizde arkadaşlar bölünmüş bir yol e, görüyoruz. E, ifade var. E, devamlı iki çizgi çizilmiş. Bunu bariyer olarak düşünmeniz lazım. E, ve şurada bir levha var. Bu levhada ne anlatmak istiyor? Bu levha arkadaşlar yine tehlike uyarı levhalarından da kırmızı üçgen çerçeve içerisinde e, iki yönlü yola yaklaşıldığını bildiren bir levhadır. Yani şuradaki sürücü levhayı gören sürücüye bu levha diyor ki sen şu an bölünmüş bir yoldasın ancak ileride iki yönlü yola gireceksin diyerek bunun önceden bilgisini, uyarısını yapıyor arkadaşlar. İki yönlü yola gireceğini söylediğinden dolayı cevabımız C şıkkı çıkıyor. İki yönlü yol kesimine yaklaştığını. Cevabımız C şıkkı oldu.
yirminci ve son sorumuz arkadaşlar. Taşıt yolu üzerine çizilen aşağıdaki yatay işaretlemelerden hangisinin adı yavaşlama uyarı çizgileridir? Hemen bakalım yine şıklarımıza. Arkadaşlar A şıkkı taralı alan girilemez e, yatay işaretlemesidir. B şıkkı sizin de hepimizin, hepimizin bildiği gibi, sizlerin de bildiği gibi yaya geçidi e, ve okul geçitlerinde çizilen e, yatay işaretlemedir. C şıkkı da arkadaşlar yaya geçidinin bir başka çizim şeklidir arkadaşlar. Bu da yaya geçidi. Yani C şıkkı da B şıkkı da yaya geçidi. A şıkkı taralı alana girilemez uyarısı, e, yatay işaretlemesi. D şıkkı ise arkadaşlar özellikle yokuş inişlerinde ve e, kavşak yaklaşımlarında araçların yavaşlaması için yola çizilen çizgilerdir. Bu çizgiler normal e, çizgilerden birazcık daha kalındır arkadaşlar ve bu çizgiler üzerinden geçen araç titreme yapar. Sürücü de bu titremeden kaynaklı yavaşlama gereği duyar ve bu sayede e, o mevkiye yaklaşan e, sürücü e, yavaşlamak zorunda kalır. Cevabımız D şıkkı olacak. Arkadaşlar e, sorularla öğren e, ikinci bölümümüzde yine trafik ve çevre sorularında özellikle yatay işaretleme ve trafik levhalarını e, ilgilendiren soruları çözdük. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açınız. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.